Suriye'de Müslümanlar birbirlerini katlediyorlar. Irak'ta Müslümanlar birbirlerini katlediyorlar. Yemen'de Müslümanlar birbirlerini katlediyorlar. Bakın Libya'da Müslümanlar birbirlerini katlediyorlar. Bunlar çok masum şeyler değil. Ve ne yazık ki İslam dünyası komple içindeki entelektüelleriyle, aydınlarıyla, ulemasıyla, siyasetçisiyle, tarikatçısıyla, sufileriyle kafalarını kuma gömmüş vaziyetteler. Görmek istemiyor hiç kimse. O acı tabloyu seyretmek istemiyor hiç kimse. O acı tabloyu görmemezliğe geliyor. Her akşam insanlar oturuyorlar televizyonlarının karşısında, ya bir normalde bir yarışma programı izliyorlar ya da vur çal kızım oynayalım bir eğlence programı izliyorlar. Müslüman dünyasının acısı, kanayan yarası tamir edilmiyor. Ve tamir edileceği esnada bir yerden daha yeniden patlak veriyor. İşte bu yönetimsel krizlerden kaynaklanıyor. İslam dünyasının üzerinde yönetimsel kriz var. Ve bu yönetimsel krizi ne Batı kendince düzeltmeye çalışıyor, ne de İslam dünyası kendince kendisi düzeltmeye çalışıyor. Ve ne yazık ki İslam dünyasında halk bu konuda korkak, pasif. İslam dünyasındaki halk bu konuda bilgili değil.